Bunlardan kurtulmanın vakti geldi. Yani o anladığın şeyi söylemiyorum. Bunlardan kurtulmanın vakti geldi. İyi, ben bir kurtulup geleyim arkadaşlar. Bir saniye, hemen aşağı iniyorum. Geldim arkadaşlar. Evet. Yeni halim. O kadar bıyıklı olduktan sonra bunları kesmeye alışamıyorum. Şu anda net 2-3 yaş aşağıya atmış olabilirim. Bir de Rıfkı'ya soralım. Rıfkı, şu anki halim iyi mi? Nasıl kötü lan? Kanala ilk başladığım zamanlarda bir uzun video atmıştım. AKİNATÖR'E kendimi sordum diye. Ha, şöyle kapak fotoğrafı şöyleydi. Akinator beni bilmişti ama fotoğrafım falan yoktu. Bugün Akinator'e tekrardan kendimi soracağım ve ekstra bazı şeyler de soracağız. Bu arada ben bardağımı unutmuşum, alıp geliyorum. Ben içiyorum, sen beğeniyorsun, başlıyoruz. Karakterin yabancı mı? Hayır, Türk'üm. Karakterin erkek mi? Hem de has erkek. YouTube'dan mı? Evet. Karakterinin ünlü bir şarkısı var mı? Hayır, yok. Ama belki ileride çıkarız bir şeyler. Minecraft videoları çeker mi? Çekeceğiz ama şu an hayır, çekmiyoruz. Oyun videosu çekiyoruz. Sakalı veya bıyığı <laughs> daha yeni kesti. <laughs> Evet diyeceğim. Çok küfür eder mi? Hayır, asla öyle şeyler kullanmıyoruz. Karakterin bir şogun muydu? Şogun ne hocam? Yani bilmiyorum, hayır. PUBG oyuncusu değilim. Saçları uzun mu? Evet, uzunum. Tarih videosu bak, hafif beni buluyor şu anda bak. 12. soruda sanki saçları uzun deyince bir tarih sordu hemen. Evet diyelim. Saç bandı taşımıyorum ama. Futbolla alakam futbol. Futbolla alakam yani yok şu an. Brezilya'da yaşadı mı? Tabii Neymar benim kapı komşumdu arkadaşlar. Karakterin tarihçi mi? Aha, geliyorum. Evet. Yeah! Çok şaşkın ve çok çekici halimle Akinator'da yer alıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz ne kadar karizmatiyim. Oha, 8692 kişi beni oynamış. Teşekkürler arkadaşlar. Bu sefer Poppy Playtime'dan Huggy Wuggy vardı ya. Ya hala söyleyemiyorum. Huggy Wuggy vardı ya. Ha, onu bulmaya çalışacağız. Karakterin YouTuber mı? Hayır, Huggy Wuggy benim karakter. Karakterin ünlü biri mi? Evet. Yabancı mı? Türk değil. Futbolcu mu? Hayır. Kız mı? Hayır. Gerçek mi? Hayır. Kötü mü? Evet. Beni öldürmeye çalışıyordu. Bacakları var. Ya Huggy Wuggy'nin Azize dizisiyle ne alakası olabilir? Hayır. Saçı var mı? Hayır. Bir korku oyunundan evet. Mavi... Vallahi tek atıyor. Evet. Tüylü mü? Tamam, bildi arkadaşlar. Bildi. Huggy Wuggy'yi bildi. Evet. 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 Ümit Erdem'le alakası yok Huggy Wuggy'nin. Bu benim travmam ya. Şu tipe bak ya. Bu ne oğlum? Evet, bildin. 193 bin kez Huggy Wuggy oynanmış. Helal olsun. Bu sefer de Akinator'ün kendisini bulmaya çalışalım. Yani buldurtturmaya çalışalım. Akinator, sen Türk değilsin herhalde. Karakterin gerçek mi? Hayır. Korku türünden? Hayır. Bacakları yok. Hayır. Bir cin mi? Sen bir cinsin, evet. Karakterin 30 yaşından küçük mü? Vallahi hiç 30 yaşından küçük veya büyük diyemeyeceğim. Bilmiyorum. Sivri kulaklı mı? Evet, bu sensin. Yeşilçam oyuncusu mu? Hayır. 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 Hayır.
Benim babam. Lan senin baban mı vardı lan? <laughs> Akinator'un babası. Arkadaşlar 40 yıl düşünsem Akinator'un babasını bulmaya çalışmazdım gerçekten. Bir de kim buna sakal bıyık çizdi ya? Ya tipe bak ya, bu senin baban mı ya? Allah çarpmış ya. Bu sefer de Fatih Sultan Mehmet Han atamı bulmaya çalışacağız. Cin değil, atam cin değil. Atamın saçı vardı. Türkiye'de mi yaşıyor? Hayır, yani şu an Türkiye'de yaşamıyor. Doğal olarak rahmetli kendisi. Kız mı? Hayır. Kötü mü? Hayır. Yani Bizans açısından kötü. Karakterim gerçek. YouTuber değil. Evet, bugün İstanbul'u fethediyoruz. Çok riskli oldu. Ha dur. Öldü mü? Evet öldü. Bilim insanı değil. Müslüman evet. Arap değil. Azeri değil. Evet, bir ülkeyi yönetti. Hafif hafif biliyor. Bir Osmanlı padişahı evet. Vallahi tek attı şu an. Fatih. Fatih ne ya? Fatih midir? Fatih midir? Bence yanlış da yazmış olabilir de hayır diyeceğim. Haçlılarla mücadele etti mi? Atam Haçlıların içinden geçti. Ne mücadelesi ya? İbranice'yi evet akıcı konuşabiliyor. 6-7 dil bilir. Karakterin iyi üçlük atar mı bilmiyorum. Atamın hiç böyle bir şeyini duymadım. Ve geliyor. Geliyor. İstanbul'da yaşadı mı? Yaşadı. Fethettikten sonra yaşıyor. Ya atam ya. Fatih Sultan Mehmet Osman Padişah evet. 122 bin... Konuşamadım yine. 122 bin kez oynanmış. Huggy Wuggy daha çok bulmuş millet atam Fatih yerine. Gerçekten arkadaşlar bu nesil nereye gidiyor ya? Arkadaşlar bu sefer bir bardak bulmaya çalışalım. Normal bir bardak. Fark etmez hangi bardak oldu. Bardak bulabilecek mi bakalım. Bacakları yok bardağın. Bir cin değil, hayır. Gözü yok. Gerçek hayatta gördüm, evet, içiyoruz. Karakterin bir eşya mı? Evet. Elektrikle ilgisi yok. Metalden oluşmuyor. Karakterinle hiç aynı yatakta yattın mı? Evet. Hayır, şaka yapıyorum, hayır. Karakterin yiyecek ile bağlantısı var mı? Yani yiyecekle yok da içecekle var, onun için bilmiyorum. Aynı evde yaşıyoruz, evet. Evet, aynı evde yaşıyoruz. Karakterinin buz ile bir bağlantısı var mı? Yok. Hayır. Dört ayağı yok. İki isimli mi? Bardak hayır. Kahverengi hayır. Hızlı koşar mı? Hayır, koşamıyor. Antikaları sever mi? Antikalar. Bardakların antikaları var. Evet. Van'dan lan Icardi'nin karısının burada ne işi var? Ne alaka? Bu Akinator senin zihnini çok merak ediyorum. Sudan zarar görüyor mu? Hayır. Hayır. Eşya dedim, bana hala ne diyor yani? Boyu 1.80 uzun mu? Hayır. 8-9 santim falandır. Ayna, bildiğimiz ayna. Hayır. Devam edelim. Yeniden dene. Ne oluyor? Tabi bulamadı arkadaşlar. İşine gelmedi, bulamadı. Onun için tekrar oyna diyor. Gel. Karakterin iki bacak üzerinde. Hayır. Teknolojiyle ilgili mi? Hayır, değil. Sudan zarar görmüyor. Küçük mü? Evet. Yiyecekle. Evet var diyeceğim bu sefer.
Buzla bağlantısı? Hayır. Demirden mi? Hayır. Kahve fincanı. Kahvenin, niye bu kahve venin ayrı yazılmış? Kahvenin konulduğu yer kahve fincanı. Sayılır. Sayılır. Ben bunda çok fazla kahve içtim. Onun için evet diyeceğim. Helal olsun. Bildi seni. Hemen evet diyoruz. Kaç kişi yapmış bunu? 254 kişi mi oynadı bunu gerçekten? Dostum artık bunu Kayzerciler sayesinde 3131 kişi oynayacak. Resim ekle. Bir tane de resim ekleyelim buraya. Rumuz. Ne rumuz? Kayzer'in bardağı. Arkadaşlar şu anda resmi ekledim. Eğer siz de kahve fincanını bulursanız ve Akinatör o fotoğrafı eklerse benim şu an eklemiş olduğum, lütfen yorumlara yazın. Arkadaşlar bu sefer Akinator'la dalga geçeceğim. Yani bak burada kaç tane? 3-5 tane falan seçme hakkımız var ya. Her birini seçeceğim sırayla bak. 1, 2. Sorunun ne olduğu önemli değil. Sırayla basacağız bunlara. Hadi bakalım ne diyecek. Hepsine bu şekilde basarsanız ana Troni diye bir şey çıkıyor. Ana Troni kim lan? Yani yanlış bir şey çıkmamıştır inşallah. Dur bakalım, bir telefondan bakacağım. Hayır. <laughs> Hayır. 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 Kesinlikle, kesinlikle böyle biri değil. Hayır. Hayır. Devam edelim lütfen. Lütfen devam edelim. Evet. Anan! Lan Akinatör! <laughs> Ne diyorsun lan? Anancı çıktı. İnternet mimi var ya. Evet, onu buldu şu anda. Hadi evet diyorum lan. Hadi evet diyorum. Bu sefer bir çizgi film karakteri yapalım. Şimşek McQueen. Kaçao. Bacakları yok. Ağzı var. Kötü değil. Hayır, elleri yok. Adı yabancı mı? Evet. Bağlantısı yok bir gülle. Arabalarla bağlantısı var. Geliyor. Boynu yok. Hiçbir yarışmada birinci olmuş. Şimşek McQueen olmuştur herhalde ya. Benim öz arabam. Drift yapmakta yetenekli midir? Of. Hem de nasıl yapar. Filmdeki ana karakter mi? Evet. Tek attı. Tek attı, evet. Bu sefer Dumble soracağım. Hadi bakalım. Dumble'ım iki bacak üzerinde yürümüyor. Hayır. Gerçekten var. Bir eşya, evet. Elektrikle bilgisi yok. Metalden mi oluşmakta? Evet. Metalden oluşuyor şu anda. Aynı evde yaşıyoruz, evet. Ateşli bağ var mı? Hayır. Hayır, çakmak falan değil. Teknolojiyle ilgili değil. Karakterin Rafet El Roman ile şarkı yaptı mı? Hayır. Boynuzları yok. Yiyecekle bağlantısı. Hayır. İnsan öldürdü mü? Bu bir insan öldürebilir arkadaşlar ama. Bu bir insan güçlendiriyor aslında. Bas! Bas! Muhtemelen şu an bir silah olduğunu tahmin ediyor. Onun için bunu sordu. Hayır diyeceğim. Karakterin 5 seneden fazladır video çekiyor mu? Oo, neler neler çekiyor. Karakterinin metalle bir akası var mı? Akinatör bozulmaya başladı. Metalle bir akası, yani alakası demeye çalışmıştır. Var. Özel bir saati yok. Kafes. Karakterinin sporla bir bağlantısı var mı? Evet var. Tekerleri var mı? Bak dönüyor, var. Gayet yürüyebiliyor, evet. Karakterinle çalışmakta mısın? Evet, sporda çalışıyoruz beraber. Bak şu an bile çalışıyoruz. Şu an bile çalışıyoruz. Doğumlu falan değil artık. Kral veya kraliçe de değil, hayır. Sempatik mi? Ben çok sempatik olduğunu düşünüyorum ama bilmiyorum. Oha! Bu arada o sorduğu sorularla hiçbir alakası yoktu ama bildi. Evet arkadaşlar, lütfen burayı SS alın ve bu Dumble tarafına bunu yapalım. Evet. Pozumu veriyorum.
Evet, buradan SS'inizi alın arkadaşlar ve buraya bunu yükleyin. 247 kişi yapmış. Çok ayıp yani, şu koskoca hünerli Dumble nasıl 250 kişi tarafından oynanabilir ya? Arkadaşlar bu sefer John Wick'i bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım. Karakterim cin değil. Gerçekten var. Karakterin yürüyebiliyor mu? Evet. Türkçe mi konuşuyor? Hayır. Tek dediği şey yeah. İnsan. YouTuber değil. Sporcu mu? Hayır. Kız mı? Hayır. Öldü mü? Karakterin daha önce bir dizi veya filmde oynadı mı? Şimdi evet dersem bu Keanu Reeves'i bulur. Ben John Wick'i bulmasını istiyorum. Onun için hayır diyeceğim. Amerika'da mı yaşamakta? Evet. Önemli bir şirketin patronu değil. 40 yaşından da büyük. Sarışın mı? Hayır. Bana Andrew Lincoln'u buldu. Hayır, devam. John Wick'te rol aldım. Ya bak işte bak, bu soruyu sordu. Şu an John Wick'i bulamayacak. Keanu Reeves'i bulacak. Evet. Yani şimdi buna da evet diyeceğiz. Keanu Reeves ya tamam ya, çok çay içer mi? İçiyordur herhalde. Evet ya. Evcil hayvanı var, köpeği vardır. Evet, geldi öz abim. Evet, Keanu Reeves'i buldu ama John Wick'i bulamadı. Neyse, Keanu Reeves abimiz zaten kendisi tek başına John Wick. Evet diyelim. 9292 kere çok az oynanmış lan John Wick. Ben neredeyse John Wick'ten daha çok oynanacağım. Akinator'e bayağı bir şeyler sorduk ve hemen hemen çoğunu bildi. Tebrik ediyorum Akinator seni. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.